Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. İki yeni karakter açtım. Biri Fıs Fıs Reis, birisi de Boğa Çocuk diyelim buna. Boğaya benziyor. Burnuna da takmış o şeyi. Bakalım bunlar nasıl oynuyor. İlk defa oynayacağım için çok iyi bir bilgim yok. Onu söyleyeyim, ona göre izleyin.
Follow me?
Abone olup like, yorum atmayan zaten izlemesin. Şimdi bu Fıs Fıs Reis roketlerden kaçması lazım. Bir de onu biraz sıkıştırması lazım. Au. Şimdi sıkacağım ama. Sıkacağım ama nasıl sıkacağım?
Gotta get rid of that smell.
Bu bizi kolaylıkla öldürdü. Fıs Fıs Reis burada sınıfta kaldı. Şimdi bak yine roketli çocuk, yine uzun mesafe. Ama avantajımız canımızın çok olması. Ultisini kullandı, kaç. Ultiyi kullandı, kaçacaksın. Koştuk. Au, o roketi neden yedik orada? Bak yine atıyor ultisini. Bu çocuğa çok fena kıl oldum. Bu maçı kazanacağız aga. Güzel, roketi yemeden gittik. Şimdi geri geliyor. Abi benim canım ondan çok. Ben eğer güzel pusabilirsem zaten uzatmalarda onu alırım. Önemli olan ilk karakterinizi almak. Hani sonrasında comeback atar mıyız bilmiyorum. En başta ona kendini cesur sandıracağım. Evet, plan işe yaradı. Biraz ürkek davrandım ki üstüme gelsin. Ondan sonra dedim ki ben bunu alırım. Şimdi bu kaktüs kız nasıl oynuyor? Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Tek şansımız var zaten. Bu büyük ihtimal pusuyor. Aha orada. Au, kaktüs reisi de kazandım. 2-0'dan 2-2 yaptım. Şimdi alan maçı alıyor. Mor kafa vs kırmızı ayı. Hadi bakalım. Yeah. Hadi bakayım sana ye. Abi çok yedik lan. Kaç kaç kaç. Bunun menzilinde olmamam lazım da her yere kadar sıkıyor. Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız oğlum? Hadi. Güzel. Sakin oldum. Ayıcık atacaktım. Dedim ki ben senin kafana vuracağım. Ve vurdum. Abone olun.